Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün lan Kerem Aktürkoğlu, şu an beyaz bir odada mıyız biz? Abicim sen niye beni izliyorsun? Bak saçma sapan hareketler yapıyordum. Bir bari uyarsaydın. Aha. Evet arkadaşlar, burada ne yapacağımıza dair bir bilgisi olan var mı? Hocam selamünaleyküm. Bu kapıdan mı gitmem lazım, o kapıdan mı? İkisi de aynı, aynı şeye benziyor. Sen bana çok böyle dikkatli bakıyorsun. Ya abi tecavüz ediyorlar. Tecavüz kaçınılmazsa zevk almaya bakacaksın. Bu ünlü sözü kim söylemişse gerçekten alnı öpülesi bir adam. Eli de öpülür mü? Orasına olayı yaşadığımızda bakarız. Hocam kapıyı açar mısınız? Selamlar. Nasıl bir zoom lan? Xiaomi midir bu? Kaçak mıdır? Hocam harbiden kapıyı açsanız var mükemmel olur. Ya oğlum mecbur oyuna gir çık yaptım. Şu kapıdan girmişim herhalde videoyu başlarken. Şu kapıdan girdin mi geri dönemiyorsun. Her neyse hocam, bu site neyin nesi? Bu sitenin maliyeti ne kadardı lan? Her bir daireyi dört bin beş yüze versen dört bin beş yüz bir tık ucuz ama oğlum dollu dairem var lan. Çok para göz olmayacaksın bak, çok para göz olursan iyi de para kazanırsın. Selamun aleyküm, şimdi bana bu bilgiyi mi veriyorsun? Ne sitesi? Welcome Guest House. Your home away from home. Burayı çeviren Instagram'dan bana yazsın. Evet dostum, bu basit şeyi bile çeviremiyorum. Evet dostum, bu kadar aşağılık bir adamım. He? Üstüme gelme lan. Üstüme gelirsen var ya ben de senin üstüne gel. Maksimum on kilometre hız, bir kilometre hızla gidebiliyoruz. Oo. Ben şu an kaç kilometreyim? Hadi bir kilometrenin üstüne çıkıyorum. Hadi beni yakala. Hadi beni yakala. O az önce burada bir şeyim vardı. Yok lan, borunun ucuymuş. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Benim sezgilerim kuvvetlidir. Yanlış yoldan gelmişiz. <laughs> Gerçekten sevgi, sezgilerim aşırı aşırı iyidir. Şu kapıdan mı gireceğiz, diğer kapıdan gireceğiz abi? Bu kapıdan geçiyorsun, gidiyorsun, kurtuluyorsun. Hoppede zeppede. Evet. Bu taraftan gitmiyoruz. Şu taraftan mı gidiyoruz? Bu taraftan gidiyoruz hocam. Sen benim sezgilerime bir güvensene. Yalnız ben oğlum burada ne maç atılır lan? Şuraya var ya kardeşini atacaksın. Sen de şuraya geçeceksin. Apav! Var ya. En az sekiz sıfırlık galibiyet. Beşiktaşlar üzülmesin lütfen. Arkadaşlar size laf çarpmaya çalışmadım. Ya genelde sekiz sıfır yeniyorum. Ne yapayım? Ne yapayım hocam? Biz bir labirente düştük galiba. Buradan kurtulabilir miyim? Benim sezgilerim kuvvetliydi de. Sanki bir tık sezgilerim. Bak halı sahadan geldim. Bak üstümde formayı bile çıkartmamışım. Yorgunluktan sezgiler yoruluyor mu acaba? Bu bilgiyi de ChatGPT'ye soracağım. Hocam biz nerelere düştük lan oğlum? Bu kaç katlı bir kaç katlı ev mi? Aynen. Şu an merak konumuz o değil mi? Labirentler içerisinde dolaşıyorsun, katını merak ediyorsun. Tamam hocam. Tamam. Aşağı indik. Bak bir kat varmış. Bir kat kat. Ben az önce tüm algımı kay tüm algımı kay az önce bir şey gördüm mü diye baktım da. Yok, algımı kaybettiğim gerçekmiş. Geldik oğlum, sana diyorum ki sezgilerime bir Senin sezgini. Ne demek ki oradan gitmiyormuşuz ya. Baz, bazen olabilir abi. İkilemde kaldın mı bazen yanlış. Ne oluyor lan, üstümüzden tramvay mı geçiyor oğlum? Neredeyiz biz? Antep mi? Antep'te miyiz? Oy. Aşağıdan selam melam veren yok mu lan? Bura nere oğlum? Biz nereye düştük lan böyle? Ne diyor oğlum? Mükemmel lan. Şu daireleri kesiyor musun? Şu ortama bakıyor musun? Hello. Hello mother. Aynen, İngilizce konuşunca sana hemen selam verecekler değil mi? Türkçe konuşunca kimse anlamıyor. Sen hello dediğin için adamlar var ya seferber oldu. Ona cevap bulmak için. Bak az önce oyun bir ikileme girdi. Oyun bir bozuldu geldi bak bak. Bekle. Görüyor musun? Dışarıyı görebiliyorum. Ya da benim yeteneğim mi o? Ya başlarım. Daha galiba diğer tarafa gitmemiz lazımmış. Oğlum biz döndük dolaştık diğer taraftan mı geldik? Gerçekten mi ya? Güzel yol kat etmişiz ha. Buradan gideceğiz mi lan acaba? Hocam biz nereye düştük lan? Nasıl bir yere düştük? En azından ay var abi. Ay her zaman beni takip ediyor. Görüyor musun? Küçükken var ya ayın beni harbiden takip ettiğini sanardım. İşte öyle gerizekalı bir çocuk. Hocam biz nerelere nereye bıraktınız ve kaç kilometre hızla çıkmışız? No exit mı? Çıkış yok mu? Gerçekten bu bilgiye inanmam gerekiyor ve hava ay, ay uzaklaşıyor lan bende. Ya abi sen de alınma ya. No exit diyor. No exit ne demekti? Çıkış yok. O zaman bu tarafa gitmeyeceğiz. Şu tarafa mı gideceğiz? Bu buraya bağlıysa, bu yola bağlıysa, buradan gidiyorsa o zaman orası farklı, burası farklı hocam. Ben buradan giderim. Ben buradan giderim. Hello mada mada ma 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 oy, halının desenini kes. Bizim kültüre bir yakınlık var. Bizim halılar da böyle midir? Görüyor musun? Bak pamuklu pamuklu. Bak ayak seslerini görüyor musun? Pamuk. Vay be, ne güzel bir mahalle lan. Yıldızlar mı? Yıldızlar da mı beni takip ediyor? Arkadaşlar oğlum şuraya bir daire bak. Oğlum benim kafa var ya zehir zekir. Şu daireler bende olacak. Her bir odayı kiralarım. Her bir yolu. Aa buldum. Çıkış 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 çıkış. Çıkış. Ana. Bura bura bak net buraya. Net bura olmama ihtimali yok. Bak geliyorsun hop bıdı. Hop. Yanlış yöndeyim. Ben buradan mı gelmiştim lan? Buradan mı gelmiştim? Şuradan mı gelmiştim? Nereden geldik lan biz? Hocam ben bu karşıdan... Oğlum benim harbiden diyorum algım bak. Algım yok oldu. Artık buradan kurtulabilir miyiz? Bak çıkış diyor. Oradan çıkış geliyorsa, buradan oraya gidiyorsa sol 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 evet. Evet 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 evet. Evet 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 evet. <laughs> Evet evet evet. Kalem az önce alt, altıma oturdum. Kalem battı. Makas az önce tırnağımı kesti. Geldik mi hocam? Hmm, No, yo, yo, yo. Evet evet evet. Ortadan gidiyoruz herhalde ya. Ortadan gidence gidence şuradan gidiyoruz. Sonra geliyoruz buraya. Az önce ışığı bir açtı hocam. Abi bana selam ver. Hello mello. Hello mother. Çıkış geldik sonunda. Başardım. La. Oğlum ben de diyorum nereye düştüm lan. Sadece karanlıkmış lan. Nasıl bir labirent yaptınız baba? Hangi yani aklını sevdiğim. Bu kadar mükemmel bir... Buradan mı geldik? Tamam buradan geldik. Ya başlayacağım böyle işe. Cengaverler yok. Cengaverler o zaman işte sıkıntı olurdu. O zaman sıkıntı olabilirdi. Şuradan geldik. Ha buradan. Bak bu sefer hallettim. Ben karşı mahalleye gidiyorum. Ben burayı sevmedim. Ben burayı sevmedim abi. Yo sevmek zorunda mıyım? Gideceğiz. Gideceğiz bak. No exit diyordu. Tamam. Tamam bilgini şimdi aldım. Biraz geç oldu ama aldık sonunda. Tamam buldum. Bak sadece farklı olan bura var. Sadece farklı olan bura var hocam. Aç. Bu ses ne? Az önce alarm mı çaldı? Zil mi çaldı? Yakınlarda galiba bir ilkokul var. Nereye geldi? Ne diyor oğlum? Bak floresanlı. Floresanlı olunca ne oluyor? Yok floresanlı değil, denilmez oğlum. Nereye düştük lan biz? Hocam böyle sıkıntı oluyor ama. Böyle bazı sıkıntılar olabiliyor ama. He oğlum gelmişiz zaten. <laughs> Heh sonunda ya. Hoca sonunda be hocam. Geldik lan. Vallahi farklı yer. Sonunda en azından farklı yer. Bir sövecektim sonra bir dedim sakin ol. Ne oluyor lan? Hocam bu ses nereden geliyor? Ne alaka lan? Kardeşim bak rahatsız oluyoruz. Şu müziği kapatın. Karşıda bir yer var. Karşıda bir yer var. Asansör var. Oğlum burada ne maç atılır la. Lan burada ne maç atılır lan. Var ya şuraya iki kale atacaksın. Kaleye bile gerek yok. Taş maş çanta manta atacaksın abi, ne maç yapılır be hocam. Hocam ayıp olmuyor mu? Ayıp olmuyor mu? Yok ayıp olmuyor aslında. iki yüz doksan yedinci kat. Bak sana arkadaşlar. Boşuna katları merak etmiyoruz hocam. İşte bu dostum. Karşıda biri koşarak mı geliyor? Geç kaldın kardeşim, ben tutamam valla. İyilik mi iyilik yapamam sana. Benden bu kadar hocam. Yeterli miydi? Yeter mi diyorsun? Ne oluyor? O ne diyor oğlum, ne kadar hızlandı lan? Ne sport modu mu aldın? Asansöründe sport modu çıkmasın kardeşim. Teknoloji bu kadar da ilerleme. Şu an nedense karanlık bir odadaymışım gibi. Bitti mi? Oğlum bu video niye bu? Benim videolar şu aralar niye bu kadar kısa sürüyor? Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet. Bay bay.